25 Aralık 1950'de Hindistan Başbakanı Pandit Nehru Türk çocuklarının çağrısına cevap vermiş. Yavru fil Mohini'yi gemiyle İstanbul'a getirmiş. İkinci Dünya Savaşı devam ederken Ağustos 1943'te Amerikan uçaklarının Tokyo'yu bombalamasına ihtimaline karşın Tokyo Ueno Hayvanat Bahçesi'nin de isabet alabileceği vahşi hayvanların başıboş kalarak şehrin sokaklarına dağılabileceğini düşünerek Tokyo hükümeti önlem alarak hayvanların çoğunun zehirlenerek, boğularak ya da aç bırakılarak öldürülmesine karar vermiş. İşte bu kıyım sırasında çocukların çok sevdiği Johnny, Hanako ve Tonki isimli 3 fil öldürülmüş. Savaş bitmiş, mağlup olan Japonya kıtlıkla, yoklukla boğuşurken Japon çocuklara müjdeli bir haber gelmiş Hindistan'dan. Hindistan Başbakanı Nehru, Japon çocuklarına gemiyle hediye olarak gönderdiği yavru fil Indira Tokyo'da coşkuyla karşılanmış. Nehru'nun dünya çocuklarına bir mesajı, büyüklerin kendi kendilerine dünya üstünde daireler, hudutlar çizmeleri ne gariptir. Büyükler onun dışında yaşayanları kendilerine yabancı sayarlar. Onları sevmemeleri lazım geliyor sanırlar. Allah'a şükür ki çocuklar bu engelleri bilmezler. Beraber oynar, beraber eğlenirler. Yalnız büyüdükleri zaman bu engellerin farkına varmaya başlarlar. Bu da kendi başlarına değil, büyüklerin yaptığı telkin ve nasihatla öğrenirler. Bu mektup 2 Şubat 1950 günü Doğan Kardeş'in 175. sayısında yayınlanmış. Bir hafta sonra da 100'den fazla imzayla Türk çocuklarından Hindistan Başbakanı Nehru'ya yazılmış mektup Doğan Kardeş'in bir sonraki sayısında 176. sayısında yayınlanmış. Sevgili Pandit Nehru amca, dünya çocuklarına gönderdiği mektubu Doğan Kardeş'te okuduk. Verdiğin güzel öğütleri kulağımıza küpe yaptık derler. Devamlı Japon, Amerikan çocuklarına birer yavru fil hediye etmişsin. Biz Türk çocukları ömrümüzde canlı bir fil görmedik. Onun için biz de senden bir fil yavrusu istesek acaba büyük bir ayıp yapmış olur muyuz şeklinde altına da Türk çocukları imzasını, notunu düşerler.
Hindistan Başbakanı Nehru, Türk çocuklarının bu ricasını memnuniyetle karşılar. Dönemin başbakanına bir mektupla 5 yaşında 1 ton ağırlığında yavru dişi fil Mohini'nin dadısı Sultan Muhammed ile Hindistan'dan gemiyle yola çıktığını, yakında İstanbul'da olacağını da bildirmiş. Ve aziz çocuklar, size bir fil gönderiyorum. Bu benim hediyem değildir fakat daha çok Hint çocuklarının sizlere göndereceği bir hatıra olarak düşünün der Nehru. Pandit Jawaharlal Nehru. Karikatürler yapılmış Mohini'nin gelişinde, gemiden inerken büyük bir karşılama. Gazetelerde çıkmış, Nehru'nun Türk çocuklarına hediye ettiği Mohini geldi. Ve beklenen o gün gelmiş. Mohini'yi getiren İtalyan bandıralı gemi Dolmabahçe Sarayı'na yanaşmış. O geceyi dadısı Muhammed ile Dolmabahçe Sarayı'nda geçirmiş. Tören düzenlenmiş. Gazete haberlerini görüyoruz. 26 Aralık günü saat 14'te halkla tanıştırılmak üzere Dolmabahçe Meydanı'na getirmiş. Yapılan konuşmaların ardından 2 gün boyunca Bulgaristan'dan gelen göçmen çocuklar yararına 25 kuruş ücret karşılığı ziyaretçilere gösterilmiş Mohini. Mohini daha sonra Ankara'da da ziyaretçilerle tanışmak üzere gönderilmiş. Bakımı için 25 kuruş ücret istenmiş. Bu toplanan paralar Mohini'nin günlük bakımına yetmiyormuş zaten. Kısa süre sonra Mohini'nin çok yemek yediği dedikodu üzerine o dönemde ilgililer Mohini'nin bir günlük istikakının dökümünü çıkarmışlar, hesaplamışlar. Günlük masrafı 10 liraymış. 60 kilo et 420 kuruş. Mohini günde 60 kilo et yiyor. 4 kilo pirinç 320 kuruş. Yarım kilo şeker 90 kuruş. 20 kilo pancar 60 kuruş. 250 gram tereyağı. Bunu Ufa, Tursil, üretici Turya karşılıyormuş. Bunun masrafı yok. Muhtelif gıdalar 60 kuruş. Toplam 1010 kuruş. Yani 10 liradan az bir fazla para. Mohini Hindistan'dan gelirken Nehru 2 aylık şekerini göndermiş.